Bir dakika, bir dakika, bir, bir çantamda şey soğan var, bir dakika.
Ne yapıyorsun sen?
Soğan getir. Durun, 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 durun. Fazla yaklaşmayın, bulaşıcı olabilir.
Ellerini kollarını sımsıkı tutun.
Tut, tut kollarını tut.
Yok yok, ben biliyorum, bunda kalp masajı yapacağız.
Ya suni solunum yapılması gerekebilir.
Hayır, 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 hayır.
Soğuk su dökelim.
Soğuk su dökelim, soğuk su.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen, lütfen bir sakin olun, sakin olun, bir sessiz sakin. Biraz e, elleri kolları bırakın, rahat bırakın, rahat bırakın. Çekilin şöyle. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Bırakın o soğanı lütfen. Ya bakın kolonya koklatmanın bir faydası olmaz. Yani bu sadece süreci uzatır ona göre, tamam mı?
E, peki şey, kaşığı olan var mı? Ağzını açsak kızın çenesi kilitlenmiş çünkü.
Ha- Hayır, hayır. Ne, ne alakası var hanımefendi? Tabii ki bu beyindeki anormal e, enerji akımları işte çenesini kilitlemesine sebep oluyor ama siz merak etmeyin. Nöbet geçince her şey normalleşecek. Çenesi de gevşeyecek. Siz sakin olun, tamam mı? Sadece şöyle biraz yan çevireceğiz. Evet. Sakin olmamız yeterli. Oh, tamam mı? Sonrasında kendine gelecek. Merak etmeyin.